Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz.
Bu videoda dil ve edebiyatımıza katkısı bulunmuş yazar ve şairlerden Sehî Bey kimdir diyelim ve başlayalım. on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda yaşamış olan, hayatının ilk dönemleri hakkında net bilgiler olmayan, hayatı katiplikle geçen Anadolu sahasının ilk tezkire yazarı ve mürettep divan sahibi olan Latifi'nin sunduğu kayıtlar doğrultusunda doğum yeri bile şüpheli olan Ali Mustafa Efendi'nin ondan Abdullahoğlu'dur şeklinde söz etmesi üzerine devşirme olduğu anlaşılan Osmanlı şairi ve yazarının bin dört yüz yetmiş bir tarihinde dünyaya geldiği düşünülmektedir. Fakat Fatih Sultan Mehmet devrinde doğduğu bilinmektedir. Edirne'de doğmuş olabileceğini söyleyebiliriz. Şair Necati Bey'in yanında yetiştiği bilindiği için Sehî Bey'in iyi bir eğitim aldığı ve gençliğinde bir süre Mora'da bulunduğu anlaşılmaktadır. Sehî Bey ilk resmi görevine bin beş yüz dört tarihinde yanında yetiştiği ve hayatı boyunca da onun çevresinden hiç ayrılmadığı bilinen on beşinci yüzyılın büyük şairlerinden Necati Bey ile birlikte Manisa'ya giderek başlamıştır. Manisa'dayken Kili ve Boğdan seferlerine katılmış olan şair sonrasında İstanbul'a dönmüş ve divan katipliği yapmıştır. İkinci Bayezid'in oğullarından Yavuz Sultan Selim'in kardeşi Şehzade Mahmut'un divan katipliğini yapan divan şairi aynı şekilde bin beş yüz on üç tarihinde Şehzade Süleyman'ın Manisa'ya gelmesi üzerine onun da divan katibi olarak göreve başlamıştır ve bin beş yüz yirmi yılına kadar bu görevde kalmıştır. Kanuni Sultan Süleyman'ın tahta çıkışıyla Sehî Bey önce Kapıkulu Sipahi bölüğüne atanmış, ardından Edirne'de küçük bir görev verilerek İstanbul'dan uzaklaştırılmıştır. Edirne'de Darül Hadis mütevellisi olmuştur. Latifi yine de şairin bu yeni görevini kendi isteğiyle üstlendiğini belirtmiştir. Sehî Bey ömrünün geri kalan otuz yılını da Edirne'de yalnızlık çekerek geçirmiştir. Bu dönemde padişaha ve diğer önemli kişilere kasideler sunmuş fakat daha iyi bir görev elde edememiştir. Sehî Bey esas olarak iki eseriyle tanınmıştır. Divan ve Heşt Behişt. Divan şiirlerinden oluşan bir koleksiyondur diyebiliriz ve o devirde şair olarak dikkat çekmemesine rağmen daha sonraki yıllarda unutulmuş gibidir. Anadolu sahasında yazılan ilk şairler tezkiresi olma özelliği taşıyan Heşt Behişt verimi, Osmanlı şairlerini anlatan ve tarih açısından çok büyük değeri olan bir tezkiredir.
Bu alanda bir öncü kabul edilir. Bu eser özellikle çağdaş şairler hakkında verdiği bilgilerle günümüzde edebiyat tarihinin en önemli kaynaklarından biri olarak kabul görmektedir. Sehi Tezkiresi'nin en önemli tarafı Osmanlı Devleti sınırları içinde yetişmiş şairleri ilk kez bir tezkire halinde toplaması ve böylelikle birçok şairi unutulmaktan kurtarması olarak görülür. Edebiyat tarihi ve eleştiri alanında önemli bir konumda bulunan Sehi Bey'in Heşt Behişt adlı tezkiresi, divan edebiyatının döneme ilişkin önemli bir kaynak niteliğinde kabul edilir. İçerdiği bilgiler sayesinde şairlerin hayatları, eserleri ve dönemleri hakkında detaylı bilgilere ulaşabiliriz. Şairler hakkında kıymetli bilgiler taşıyan Heşt Behişt veriminde iki yüzden fazla şair hakkında bilgiler bulunur ve eser bu şairlerin yaşamları, eserleri, kişilikleri ve edebi değerleri hakkında da önemli ipuçları sunmaktadır. Edebiyatın sosyal ve kültürel bağlamına dair bilgiler çerçevesinde Sehi Bey'in Heşt Behişt'teki anlatımları hem şairlerin ve eserlerinin sosyal ve kültürel bağlamına dair bilgiler sunmuş hem de dönemin edebiyatının ve sosyal tarihinin daha iyi anlaşılmasına katkıda bulunmuştur. Divan şairlerine adeta dikkat çekme görevini üstlenen Sehi Bey'in tezkiresi sayesinde dönemin divan şairleri ve eserleri üzerinde oluşan ilgi artmış ve bu şairlerin yapıtları daha geniş kitlelere ulaşabilmiştir. Sehi Bey'in tezkiresi devrin popüler nazım biçimlerini ve şiir türlerini içermektedir. Kasideler, gazeller, murabbalar, kıtalar, tarihler ve latifeler gibi çeşitli nazım biçimlerinin bu eserde yer aldığı görülmektedir. Heşt Behişt, Osmanlı kültürünün farklı coğrafyalardan ve kültürlerden etkilenerek şekillendiğini gösterir. Eserde yer alan şairlerin çoğunun Farsça ve Arapça edebiyatla yoğun şekilde etkileşim içerisinde olduğunu ve bu etkileşimin Osmanlı edebiyatının zenginliğine katkıda bulunduğunu söyleyebiliriz. Dönemin sosyal ve kültürel yaşamına dair ipuçları sunan verimde adı geçen şairler ve anlatılan olaylar dönemin gündelik yaşamı, değer yargıları, eğlence anlayışı ve sosyal ilişkiler hakkında bilgiler içermektedir. Osmanlıcanın gelişim sürecini ve devrin dil kullanımını yansıtan bir verimdir. Sehi Bey'in sade ve anlaşılır bir dil kullanarak kaleme aldığı tezkire, dönemin Osmanlıcasının özelliklerini gözler önüne sermiştir. Sehi Bey'in Heşt Behişt adlı tezkiresi, Osmanlı kültürünün ve edebiyatının en önemli yansımasıdır diyebiliriz. Verimin şairlerin ve şiirlerin sosyal ve kültürel bağlamı, dönemin dil kullanımı, nazım biçimleri ve etkileşimler gibi çeşitli yönlerden Osmanlı kültürüne ışık tuttuğunu söyleyebiliriz.
Şair Heşt Behişt adlı tezkiresinde on dördüncü yüzyıldan on altıncı yüzyıla kadar yetişmiş iki yüzden fazla divan şairinin hayatı ve yapıtları hakkında kısa bilgiler vermiştir. Verimde yer alan tüm şairleri sıralamak mümkün olmasa da öne çıkan isimler şöyledir: Şeyhi, Necati Bey, Fuzuli, Alişir Nevai, Baki, Hayali Bey, Kemal Paşazade, İsa Necati, Ahmet Paşa, Mihri Hatun şeklinde isimler vardır. Heşt Behişt verimi bir mukaddime, sekiz bölüm ve bir hatime bölümünden oluşmaktadır. Şairlerin yer aldığı bölümler mesleklerine ve görevlerine göre düzenlenerek sıralamada herhangi bir tertip gözetilmemiştir. Verimde kullanılan dil sade ve anlaşılır bir yapıya sahiptir. Verimini Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefais adlı eserinden etkilenerek kaleme almıştır. Heşt Behişt, Anadolu'daki şairlerin hayatları, yapıtları ve özellikle devrin şairleri hakkında detaylı bilgiler sunmaktadır. Reşit Rahmeti Arat, Heşt Behişt'i yayımlayan ve değerlendiren önemli bir isimdir. Divanı da Kazasker Fenarizade Muhyiddin Çelebi'nin isteği üzerine tertip edilerek kendisine sunulan bir eserdir ve ön sözle başlamaktadır. Kasideler, gazeller, murabbalar, kıtalar, tarihler ve latifelerden ibarettir. Aşık Çelebi ile Ali Mustafa Efendi'nin gördüğü ve Hasan Çelebi'nin mürettep ve mükemmel divan diye övdüğü eserdir. İlginç olan durum, Sehî Bey divan sahibi bir şair olmasına rağmen kendi döneminde bu yönüyle dikkat çekmemiştir. bin beş yüz kırk sekiz yılında Edirne'de vefat eden Sehî Bey'in seksen yaşını aşmış olduğu düşünülmektedir. Sehî Bey'in eserlerinden örnekler de görelim ve bitirelim. Gazel. Ey nübüvvet tahtının şahı Resul-i Kibriya, hatmi silki enbiyasın, hatmi silki enbiya. Gülsitan-ı rifatünde mahu hurşidi felek, nilgun deryada bergeni lüferdür guyiya. Çarhı eşkali büruc idmişti fanusu hayal, döne döne mehşebi israda mum oldu sana. Keffi pakün nakşı bir gül destedür kapmış zemin, başa sokmuş götürür şeydan olup. Ey mehlika, fürkatünden Kabe toprak döşenür taş yaşta nur, Meryem asa kara giymiş ihtiyar itmiş fena. Rahşı hasun şevkına yüz mihrile piri felek, nal kesti mah gibi sinesinde cabeca. Emrüne ram olmayandur ta ebed makhur olan, bahtlı ol keylemiştür sen imama iktida.
Oldular beyti nübüvvet tahtına kâim makam, her yanadan çar rükni çar yarı aşfıya. Servi gülzarı risaletsin şeyhi derviş yünü, sayeyi rahmetten itme ya Resulallah cüda. Lütfunun deryasına müstagrak iken haşum, haşelillah şefkatünden ben geda mahrum ola. Gazel. Gün gibi yüksekten uçar varsa kuyu yara şu, yardan uçar gör iner bir gün ol biçare şu. Seyle virdi gerçi kim dünya yüzünü gözyaşı, kuyu yara varamaz dönüp yürür avare şu. Yüz urup toprağa yaşum gitti kuyu yara dek, durmayıp çağlar akar aşık durur didara şu. Başını taştan taşa vurup dögünür taş ile, düştü zencirün sürer divanedür taglara şu. Hançeründen yüregüm zahmı onulmaz çare ne, ey gönül bilmez misin onulmaz alsa yara şu. Şovuk el değmemek için gülistanı hüsnüne, her yana çepçevre şiirim akıdur gülzare şu. İşi günde hasta yatur hayliden derman umar, leblerinden şun sehiye ara şerbet ara şu. Dilde dağı aşkı taze eyleyelden oldular, gönlümün şehri yenice eşki çeşmüm karasu. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Önerilerinizi ve görüşlerinizi yorum olarak bırakırsanız ailemizi büyütürken yolumuzu birlikte çizeriz. İzlediğiniz için teşekkürler.